İşrak namazını illa güneşten 45 dakika mı sonra kılmamız gerekiyor? Daha sonra da kılınabilir mi? Kuşluğun vakti ne zaman diye iletmiş.
Ya işrak namazı güneş doğduktan yarım saat sonra kılınabilir. 45 dakika sonra kılınsa daha iyidir. Çok sıkıntıda falan 25 dakikada kılınabilir. Ondan aşağı düşmemelidir 25 dakika. Ama güneş baz alınacak. 6.30'da doğuyorsa diyelim 7'ye 5 kala.
Bizim takvimlere baz almamız.
Takvimi baz alacağız. Güneş doğduğunu yazıyor orada. Evet. Ona göre kılınır. Ondan evvel kılınmaz. Ama 45 dakikadan sonra kılınmaz mı? Kılınır. Ama şart şudur. Sabah namazının farzını kıldığı yerde oturacak. Arada da dünya kelam konuşmayacak. Şimdi yerini değiştirirse veya dünya kelam konuşursa o kâne lehu ke haccetin ve umratin tâmmetin, tâmmetin, tâmmetin. Bir hac bir ömre tam tam sevap. Üç kere tam buyurdu. Bu sevap terettüp etmez. Şart bozulduğu için. Normal nafile kılmış olur. Ama bu sevabın terettüp etmesi için şart koşuyor. Dünya kelam konuşmuyor ve yerinden kalkmıyor. Şimdi bir adam namazdan sonra oturdu, zikretti, 2 saat etti. 6.30'da güneş doğdu, o kalktı, 10.30'da kılıyor, kılar. O işrak namazı yerindedir. Çünkü yerinde duruyor, adam zikrediyor.
Zaten takip etmeye başlamış.
Tamam.
Evet.
Arada bir fasıl olmadığında. Ama en evvel 25 dakikadan evvel kılmamalıdır. Ondan sonrası için sınır yoktur. Oturuyorsa 4 saat zikirde daha o zaman da kalksa 2 rekat kılsa olur.
Ama dünya kelamı konuşmadan, evet.
Girmeyecek ve yerini değiştirmeyecek, yürümeyecek yani hareket edip bir taraflara gitmeyecek.
Hareketsiz bir şekilde. Evet hocam.
O da öyledir.